Hepinize merhaba, ben. Bu videoda beni geniş açıda görüyorsunuz. Sebebi bugün oyun oynamayacağız. Bugünün büyük bir önemi var arkadaşlar. dört Kasım, yani bu kanalın kurulmasında bana yardımcı olan, bana çok büyük desteği olan kişinin doğum günü. Kendisi korku oyunlarını, korku filmlerini çok severdi. Sürekli böyle yeni filmler araştırıp izlerdik. Dedim ki ona hediye olarak böyle bir video ayarlayayım. Şöyle ki hepimiz korku filmlerini izleyemeyebiliyoruz. Bazen korkuyoruz, bazen diyoruz ki işte ne kadar saçma bir film falan deyip kapatıp gidebiliyoruz. Ama öyle bir kanal var ki arkadaşlar, e, sevmediğiniz ve çok korktuğunuz filmleri bile bulup bize anlatıyor. Kanal telif hakları nedeniyle kapatılmıştı ama daha sonra geri açılmış. Ben de çok beğendim. Yani geri açılması benim için çok büyük bir olay. Hemen size şuradan göstereyim. Kanalımızın ismi Dead Meat. James A. Jenis isimli bir arkadaşımızın sunuculuğuyla bütün korku filmlerini derleyip bütün bir şekilde bize anlatıyorlar. Aslında kanalın konsepti şöyle başlamıştı. Ee, zaten bütün videolarda görebiliyorsunuz. Kill count diyor. Yani filmdeki kaç kişi ölmüş onların sayısını sayıyorlar. Ama öyle bir güzel tasarlamışlar ki size filmi baştan sona kadar anlatıyorlar. Zaten kapanmasının asıl nedeni de bu. Yani telif yemişler. İşte filmleri anlatıyorsun, insanlar izlemiyor diye. Daha sonradan birkaç anlaşma yapılmış ki e, yayıncılar da şunu fark etmiş. Evet, filmimizin aslında reklamını yapıyorsun. Yani insanlar daha çok izlemeye başlıyor diye kanal tekrardan açılmış. Şurada hatta bulabilecek miyim diye aşağıya iniyorum, iniyorum, iniyorum. Evet, James A. Jenis isimli arkadaşımız, buradan görebilirsiniz. Daha doğrusu bütün videolara tıkladığınızda göreceksiniz ama işte kanal mesela yedi ay önce tekrardan hayata geçmiş durumda. Çok güzel bir şey. Muhakkak bu kanala girin. İstediğiniz bütün filmleri bulabilirsiniz. Yani sadece yeni film, çıkan filmleri yapmıyorlar. Bakın burada zaten yıllarını da görüyorsunuz. Eski filmlerden tutun yeni filmlere kadar hepsini yapıyorlar. Yani hiç bundan sonra bahane duymak istemiyorum. İşte ben korku filmlerine bakamam, edemem demenize gerek yok. Kendileri bütün korku filmlerindeki olayları, örgüleri hepsini koymuşlar. Sizlere de keyifli izlemesi kalıyor. Bir ikinci kanaldan daha bahsedeceğim arkadaşlar. Yani video direkt kısaca bitmesin diye. Ben çok beğendim. Dedim ki sizler de haberdar olun. Çünkü daha yeni yeni yapmaya başlamışlar. Efendim Okan Bayülgen, İlber Ortaylı ve de Sahra Soysal'ın sunumuyla Türkiye'deki yemek kültürlerimize bakıyoruz. Yani Göçmen Artisan Bakery kanalın ismi ama yani bize gelmiş, bizden Avrupa'ya gitmiş bütün yemekleri test ediyorlar. Daha doğrusu işte tatlılar falan filan da var bunların içerisinde. Çok tatlı, hoş sohbetleri var. Ben muhakkak haftada bir izliyorum. Şu an kaç? altı bölüm yayınlanmış. Sizler de bir bakın isterim. Yani gidip tiktok seyrediyorsunuz, Instagram'daki o saçma sapan şeylere bakıyorsunuz. Arada böyle güzel şeylere de bakın isterim efendim. Aklımız birazcık dinlensin, kültürlenelim diye. Bir de efendim kendi kanalımdan bahsedeyim.
Şimdi biliyorsunuz bizim çok fazla takipçimiz yok. Ben herhangi bir kuruluşa, herhangi bir e, ajansa bağlı değilim. Bazı kanalları görürsünüz bir anda yükselirler. Yani bu onlardan bir tanesi değil. Bu başka bir şahsa ait. Daha sonradan demişler hayata geçirelim diye ama bazı kanallar ajanslara e, aittir. Bir anda böyle takipçileri yükselir, izlenme sayıları yükselir. Bizde öyle bir şey yok efendim. Biz tamamen kendimiz yapıyoruz. Ve de ben olabildiğince dilime hakim olmaya çalışıyorum. Geçen bir, bir tane video gördüm. E, biliyorsunuz Enis Kirazoğlu'nun bir oyunu çıktı. Adam başlığa direkt şunu yazmış. Gördüğüm en berbat oyun. Ya bu tamamen clickbait'tir. İnsanlar da girmişler yani. Adamın çok fazla takipçisi yok ama büyük bir ihtimal ilerleyen zamanlarda artacaktır. Videosuna bir bakayım dedim. Annesini kötülemiş. Çünkü oyun gayet güzeldi. O videoya girdim. Arkadaşlar hiçbir şey yok. Adam sağa sola savuruyor yani. E böyle olunca da ya kusura bakmayın, dili kötü, oynanışı veyahut da anlatışı kötü olduktan sonra karşıdaki izleyici de ona göre şey yapıyor. Dediğim gibi o adam daha çok görünecek. Hani biz küçük bir kuruluş olduğumuz için biz arka plandayız ama o adam daha da çok büyüyecek. Adam bir de açıklamaya şöyle bir şey yazmış. Bu tip videoların gelmesini istiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Ya ne yapayım, bütün oyunlara sövmeni mi bekleyeyim yani? Bakın biz burada ne güzel oynanacak oyunları tanıtıyoruz. Ve de size şöyle söyleyeyim. Benim elimde yığınla oyun var. Yani neyse masa üstünü göstermeyeyim. Ben bunların hepsini de oynayabilirim ama ben sadece oynanılabilir, sadece güzel olanları da katmıyorum. Bağımsız kuruluşların oyunlarını alıp katıyorum size. Hani hem onları da görün, test edin, sizler de oynayın, yorumunuz olsun diye. Çok fazla yorum yapmıyorsunuz, kızmıyorum. Çünkü çok kişinin geliş amacı bazen oyun yapımı oluyor. Bazen şöyle bir yeni çıkmış oyun nedir diye geliyor. Sizlere de kızmıyorum. Videoyu da çok uzatmayayım efendim. Dediğim gibi bugün dört Kasım e, kanalımızın kurulmasına yardım eden kişinin doğum günüydü. Onun vesilesiyle hem sizlere böyle korku filmlerini yeniden izlettirecek bir şey, hem de böyle aklınızda birkaç video kalsın diye yaptığım bir videoydu. İzlediğiniz için, beni takip ettiğiniz için, bazen yorum attığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Sakın yazmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Hepinize yardımcı olmaya çalışıyorum. Birçok arkadaşınız bana soru soruyor. Instagram'dan olsun, yorumlardan olsun. Geri dönmediğim hiç kimse yok. Varsa beni affedin. Yazın. Bana geri dönmemişsiniz. Yazın. Ben de utanayım. Hoşça kalın.